Arkadaşlar merhaba, yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım ama bugün çok güzel bir videoyla karşınızda olacağım. Çünkü bugün çok istediğiniz Emirhan CTN'ye Brawl Stars oynatıyorum. Emirhan var yanımda.
Evet arkadaşlar, ben varım. Bugün Brawl Stars oynayacağız Piwe ile. Hadi bakalım Piwe.
Yani şimdi
Yani ben yenilirim.
onun farkındayım çünkü Emirhan gerçekten iyi oynuyor ve yıllardır oynuyor ama bence onu birazcık zorlayacağımı düşünüyorum.
<chuckles> Aynen aynen.
Ne diyorsun?
Vay Piwe, hadi bakalım, bak yılların oyuncusuyla karşı
Karşı karşıyayım.
karşıyasın.
Evet, hesaplaşma açacağım.
Konuşamıyorum.
Ne diyorsun?
Hadi hesaplaşma peki.
Ya da top maç, savaş topu mu açsak?
Bir dakika. Lan ben seni lider yapmam lazım.
Beni niye lider yapıyorsun?
Dur, sen beni davet et. Sen beni davet et, sen istediğini aç Piwe.
Tamam. Hayır, sen istediğini aç. Ben senin istediğini oynamak istiyorum.
Ya şapşal.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Hadi senin istediğini aç. Tamam, kabul ettim. Emirhan CTN. Ne istiyorsan aç. Her şeyde sana karşı koyacağım.
Aptal ya.
Tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam bir dakika o zaman bekle. Şöyle takım o dostluk savaşı açmam lazım. Heh.
Tamam, aç hadi. Arkadaşlar bu arada bu videoya bir 5000 like atarsınız bakın. Yani zoru başardım. Emirhan'ı Brawl Stars videosuna getirdim. Gerçekten zoru başardım. Bir like'ınızla artık atın gari.
<chuckles> Hadi bakalım.
<laughs> Yani. <laughs>
Vallahi arkadaşlar ilk Brawl Stars videom ve Piwe ileyiz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Şimdi botları da kapattım ve evet savaş topu açıyorum.
Şimdi. Hadi bakalım. İstediğini aç.
Evet Piwe, ne alırsan.
Heh.
Bak ben şöyle basit bir şey alacağım.
Oğlum ben zaten 3 tane karakter biliyorum, ne alırsan var.
Ben Shelly'yi alıp oynayacağım işte, Allah Allah.
Tamam tamam, bir dakika şöyle.
<laughs> Ne alırsan. Neyse.
O zaman ben ne alsam, şöyle güçsüz bir şey alayım.
Bak bak bak, güçsüz bir şey falan ne oğlum, hayırdır?
Allah Allah.
<chuckles>
Arkadaşlar bu da bize izliyor ya, Allah Allah. Neyse sen görürsün oğlum, ben şu oyunda bir iyice...
Neyse tamam, çok güçsüz bir şey aldım bak.
Ne almış acaba, bakalım bir dakika.
Çok güçsüz bir şey aldım ve şaka yaptım. Seni aldattım. Edgar aldım oğlum, sen bittin lan.
Oğlum.
<chuckles>
Edgar kim kardeşim, ben Edgar Medgar bilmiyorum ki.
Neyse arkadaşlar, hiç sıkıntı yok.
Vay. Şimdi sana Edgar'ı öğreteceğim, tamam mı?
Hiç sıkıntı yok.
Edgar'ı deneme yanılma yöntemiyle göstereceğim sana.
Hı. Göster bakayım lan.
Şimdi <chuckles> hazır mısın?
Heh. Hayır, hazır değilim. Hayır lan, al şunu.
Şimdi arkadaşlar şuradan bir dakika şöyle dodge'ladık bunu.
Lan. Heh.
Buradan şöyle hop bunu da dodge'ladık.
Lan oğlum. <laughs> Oğlum dalga geçiyor benimle ya.
<chuckles> Biraz piveyle.
Lan gel buraya.
<chuckles> Dur.
<laughs> Lan oğlum bak bir sağ lan. Oğlum bir sağ bir sola.
Oğlum bak şimdi şuradan şöyle atladık.
Lan ne oluyor?
Golü. Aa, bir dakika atamadım. Gel lan buraya.
Allah şunu. Hı.
Piwe.
Sana vur. Oğlum.
Piwe.
Ben önce seni öldürmem lazım.
Piwe.
Ah!
<chuckles> Dur, bir dakika. Şimdi şuradan nasıl yapılıyor? <chuckles> Aa, yaptım yaptım.
Sen ne yapıyorsun? Oh! Oğlum ben seni öldürdüm ama sen gol attın.
<chuckles>
Ya arkadaşlar.
Ama bak bir dakika, Edgar Penny'i her türlü yener zaten. Bu biraz adaletsiz bir karşılaşma oldu.
Ben Penny miyim?
Sen Penny'sin. Edgar'a karşı gelmen imkansız.
Penny kim?
Penny işte sensin. <chuckles>
Allah Allah. Oğlum ben <laughs> karakterin adını bile bilmiyorum.
Bir dakika.
Oğlum ben Shelly...
Ya ah bismillah.
Bir dakika, bir dakika vurma sana. Bir vurma, bir şey deneyeceğim.
Tamam tamam. Tamam tamam.
<laughs> Bir şey.
Bak. <chuckles>
Ya hadi dursana yerinde bir. Lan bir dakika. Lan şunu atayım.
Bismillah. Bismillah.
Atma!
Oh, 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 oh. Al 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 pas.
<laughs> Tamam, tamam arkadaşlar.
<chuckles>
Ben de seni
Aa, gel buraya, buraya gel, buraya gel.
Vur topa. Lan.
<chuckles>
<laughs> Ya arkadaşlar ya, resmen dalga geçiyorlar ya. Lan dur dur dursana bir dur bir dur.
Gel gel, tamam gel.
Ne oldu?
Al be.
Ne oldu?
Lan lan lan, geri kalene atıyor.
Lan lan. <laughs> Lan.
Piwe elma dersem çık. El armut dersem çıkma.
Lan bekle sen.
Hadi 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 hadi.
Şuna basayım arkadaş.
Hazır mısın? Ben bitiriyorum artık bu maçı.
Bitiriyor musun? Hadi bitir bakalım.
Gerçekten bitirmek istiyorum ve bitir.
Hadi.
Aa!
Hadi.
Kaçırdım, nasıl bir noob'um ben?
Hadi. Aa! Lan vur şuna. Lan.
Ve bitti. Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok yani. <chuckles> Piwe.
Şimdi peki benim sana karşı ne almam gerekiyordu baş etmem için?
Bak ben çok güçsüz bir şey alacağım, yemin ederim bak.
Doğru söyle ama bak.
Vallahi çok güçsüz.
Tamam peki ben ne almalı?
Tek başına çok güçsüz.
Bak bende 4 tane karakter var. Penny var, Nita var, El Primo var, Shelly var.
Ya Nita veya Shelly alabilirsin.
Tamam Nita'yı alıyorum o zaman sana. Dur hatta yükselteyim arkadaşlar, param da var mı?
Ya bu karakter o kadar güçsüz ki hani çok güçsüz.
Öyle mi? İnanayım mı?
Evet. Vallahi bence inan arkadaşlar, siz de göreceksiniz.
Tamam.
Hani tek başına bir halta yaramayacak bir karakter.
Hadi tamam gel.
Ama ya aslında bir halta yarayabilir mi ki bilemedim şimdi.
Gel gel. Yani kimmiş ne? Oğlum.
Poco.
Poco mu? Oğlum Poco güçlü değil mi lan? Gitar atıyor böyle.
Evet.
Oğlum güçlü.
Güç. Lan Poco güçlü mü?
Lan güçlü değil mi? Arkadaş oğlum güçlü işte. Ya vuruyorsun, çok vuruyorsun. Lan git. Oğlum ya sen resmen benimle dalga geçiyorsun.
Baba baba.
Aa ya ama ya.
<chuckles>
Hani güçsüz bir şey alacaktın?
Dur lan bir dakika, ben bunu vallahi güçsüz san. Aa, aa gol atamadım.
<laughs>
Lan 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 ya, bir dakika arkadaşlar. Al lan.
Lan o ne oğlum, sen ne yapıyorsun?
Al. Al lan.
Lan şu ayım ne zaman gelir benim tahminen?
Al lan. Bir dakika. Hayır hayır. Ayın ultin dolunca gelir işte. Aa gelmiş. Hayır dur. Dur.
Ver şunu. Al şunu, ayı vur.
Dur.
Vur. Oh be.
Aa, hayır.
Topu alın arkadaşlar. Sür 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 sür. Hadi lan bir tane gol atayım lan.
Bir dakika, olamaz.
Şeref gol atmak istiyorum.
Hayır. Lan ben sana hasar veremeyeceğim ki şu an.
Hadi.
Hayır.
Al.
Aa. Bak şu an kalenin dibine girseydin golü atabilirdin.
Vur vur. Ayı ayı vur. Ayı vur.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ayı vur. Yes be. İşte bu be.
Adaletsizlik var. 2'ye 1 ya. Ayı var ya.
Oğlum bana ne lan, sen güçlüsün.
Bismillah.
Aa, ayı saldır lan ayı.
Aa, aa.
Bir dakika. Lan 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 arkadaşım arıyor ya.
Allah ayı adamsın. <laughs> İşte bu be.
Ama ben bunu saymıyorum. Arkadaşım aradı ve gitti. Oyun gitti. Hayır.
Aa, işte bu be. Yendim lan. Oley be.
Vallahi yenildim arkadaşlar, böyle bir şey yok ya.
Oo ben sevdim. Nita güzelmiş. Tamam.
Bir dakika bak, daha güçsüz bir şey alacağım. Bu biraz daha güçlü olabilir belki.
Şimdi en güçsüzüyle de yenilirsek yani neyse.
Şimdi en güçsüz ne olabilir? Hadi bunu alayım lan. Bu güçsüz bir şeye benziyor arkadaşlar. Ve tamam.
Çok merak ettim karşıma ne çıkacak acaba. Bu kim?
Ve Sprout.
O kim lan? O ne lan? Oğlum.
Bu var ya çiçeklerin efendisi. Böceklerin, börtü böceğin efendisi. Bu şöyle atışlar yapıyor.
Allah Allah. O ne oğlum?
<laughs> Ne oldu lan?
Lan öldüm. Lan öldüm oğlum, bu ne?
Oğlum bu güçsüz de normalde, bu ne?
Allah Allah.
Vallahi arkadaşlar güçsüz bir şey almaya çalışıyorum. Yorumlarda yazın sizce ne alabilirim güçsüz ya?
Vallahi arkadaşlar güçsüz dediği karakterler tek atıyor bana.
Bir dakika.
Bak. Bak iki vurdu. Ben öleceğim. La git. Oğlum bu ne?
<chuckles>
Ne çıkarıyor? Sağdan soldan böcek böcek. Lan. Oğlum.
<chuckles>
Lan git lan tut.
Gel buraya, buraya gel. Hayır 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 dur. Aa!
Aa, öldürdü.
Ama bak canı çok az, fark ettin mi?
Evet evet onu fark ettim. Bak canı çok azmış tamam ama çok vuruyor. <laughs>
Bak gel şimdi, bak kapattım.
Aa o ne lan?
<laughs> Gel lan buraya şimdi, sen bittin lan. Al lan bombalarımın tadına bak.
Oğlum. Aa.
Burayı da kapatayım ben senin için. Hadi ben şuradan gidiyorum.
Aa oraya da vuramıyorum da bir de. Vay vay vay.
Hop şurayı da kapatıyorum ben senin için.
Bu ne oğlum, sürekli bir yeri kapatıyorsun sen.
Koş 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 koş.
Ayı, ayı çık şuradan. Ayı çık.
Tut.
Çık vur vur vur. Ayı. Vur. Lan vur şuna.
Ay, la ayı atmamışsın sen, ultinle topu attın.
Ayı attım ayı. Ayı. Aa <laughs> ulan ya.
Ultinle topu. Lan piwe ya, Allah ne adamsın ya.
Ya oğlum. Bekle sen. Al şunu.
Allah bismillah. Allah şunları.
Ben şuradan.
Bak sen git.
Aa!
Sen git.
Ya oğlum ya.
<laughs> Of ya. Bak yetişir miyim?
Vallahi arkadaşlar.
Yetişeyim hadi yetişeyim. Yetişeyim.
Hadi. Trick shot deneyeceğim sana. Hadi bismillah. Allah be.
Ha, aynen aynen aynen. Aç. Hadi hadi. Lan arkadaşlar şuraya topu atalım.
Lan be tüh.
Gel lan buraya.
Lan oğlum mermim dolmuyor. Dol.
Aa! Lan!
Gel buraya, buraya gel.
Öleceğim.
Buraya gel. Koş, koş, koş.
Al al.
Aa, lan ya.
<laughs> Oğlum ama bak. Bu ne?
<chuckles> Lan, lan hiper şarjı açtı manyak.
Şuna da bir tıklayalım arkadaş. Aha.
Hayır.
Aa! Allah top. Lan oğlum yine ultiyi yanlış yere kullandım ya.
Lan sen bana trik. <chuckles> Hayır vallahi vuramıyorum. Dur. Gelme.
Ah!
Ha.
Lan girmedi. Lan.
Kaç, kaç şuradan, şuradan aç şurayı. Bir dakika 0-0 mı? Oha. Bismillah. Bismillah.
Gel buraya.
Koş.
Gel buraya.
Koş. Koş.
Buraya gel. Nereye gidiyorsun? Buraya gel. Gel buraya. Gel buraya atma. Atma. Ya atma lan. Atma. Tamam. Aa!
Of ya arkadaşlar ya.
5 saniye kalmış.
Ravi.
Ne yapacağım ki ben 5 saniye içinde? Mümkün değil gol atamam. Neyse tamam.
<chuckles> Bak.
En azından direndik arkadaşlar.
Yani oğlum Sprout aslında o kadar da güçlü değil gibi bilemedim şimdi.
Direndik. 5000 vurmuş ya.
Ya yok mu böyle eli ayağı tutmayan bir karakter, en güçsüzü ya.
Bu ne ya? Bana sakat karakter bulacaksın.
Harbiden yani 120 kupam var ya, ne yapayım oğlum? <laughs> Daha 120 kupam var.
<laughs> Bir dakika. Arkadaşlar sizin kaç kupanız var? Benim kaçmış? Aa, 26.000 kupam var.
Vay vay vay.
Size yorumlara yazabilirsiniz. Oğlum bak sana o kadar güçsüz bir şey alacağım ki ama bulamıyorum. Her şey güçlü ki bu oyunda ya. Bu ne ya?
Arkadaşlar biz adil olsun diye Emirhan'la konuştuk. Dedik ki benim yanıma iki tane bot verelim. Emirhan tek olsun. Bakalım bir de böyle deneyeceğiz. Hadi lan botlarım.
Evet. Ama arkadaşlar bu sefer acımayacağım. Vallahi Edgar'ımı da aldım. Bakalım bir şeyler yapabilecek miyim? Haydi bakalım bismillah.
Hadi lan.
Şimdi bu botlar. Oğlum deli gibi saldıracak bunlar ya.
Botlar.
Gelme. Lan.
Saldırın botlar.
Bir dakika. Şimdi bak şu aradan kaçmam lazım. Şuradan Piwe'ye saldırdım. Bismillahirrahmanirrahim. Ah koş. Ah, oğlum bunlar feci saldırıyor.
Botlar vurun. Vur botlar vur. Vur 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 vur.
Hayır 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 hayır. Gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Vallahi vallahi gelme. Gelme. Şeli var lan botlar.
Botlar vurun.
Hayır.
Gel lan buraya.
Aa, aa.
Ah be, kaçırdım be. Vurun lan botlar.
Bir dakika şunu aldım. Koş koş koş.
Lan botlar nereye? Lan botlar gelin.
Koş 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 koş.
Lan lan lan.
Oğlum ulan nasıl botsunuz siz ya?
Tüh, yazıklar olsun lan.
Ulan adı üstünde bot oğlum bunlar. Oo baba baba baba. Oo baba nasıl hücum yapıyor?
Al lan şunu. 4 kişiyiz lan şu an.
Nasıl hücum yapıyor?
4, al lan şunu.
Bir dakika. Aa öldüm.
<laughs> Atın lan. At şunu.
Attı mı?
Aferin. Aferin, attı. At lan.
Ya Allah kahretmesin.
<laughs> Güzel. Güzel güzel, tamam.
Bir dakika. Hayır. Hayır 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 hayır.
Atlayacak lan botlar, dikkat edin diyeceğim de siz duyamazsınız ki beni, nasıl duyacaksınız?
Bir dakika hayır hayır.
Aferin.
Lan Şeli.
Aferin bot. Aferin bot.
Ah ah ah.
Hadi. Şuradan sıkıştırıyorum ben. Ben de kimle konuşuyorum?
Şimdi şuradan şunları atlarım ben. Bismillah. Ah, hayır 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 ya.
<laughs> Tamam.
Vallahi gitti.
Bu golü de ben atayım bari.
Gitti.
Al bakayım şunu. <laughs> Tamam tamam.
Allah kahretmesin çok zor.
3 bot 2 bot çok fazla oldu. Bir tane bot yapsak.
Hayır bak gel.
He.
Bak bu sefer dedi 10 botla gel istersen.
Yenecek mi 2 bota karşı?
Hadi bakalım.
Yok ya, Allah Allah. Hadi bakalım, ben hazırım.
Bir dakika valla ben hazır mıyım bilmiyorum. Biraz büyük konuştum ama.
Bu ne lan, kimi aldın?
Oo Barley var, Rosa var. Oha. Colt aldım oğlum.
Colt mu?
Tabii oğlum gel gel mermilerimin tadına bakacaksınız şimdi.
Bekle lan. Oğlum lan nereye gidiyorsunuz botlar? Oha.
Haydi bakalım bismillahirrahmanirrahim. Huuu!
Oğlum bu ne lan? Bu taramalı tüfek gibi tarıyor her yeri.
İbe.
O ne lan, ulti miydi o? Oğlum. Botlarım, botlarım saldırın, bir şey yapın botlar.
Gel lan botlar.
Ha. Ben şuradan gidiyorum.
Bot ya adı üstünde.
Ben gidiyorum, hoşça kal. Hop şuradan şöyle dönelim. Hop hop. Tamam sen bot oyalı onu bot. Lan oğlum bu ne?
Allah açtım. Hayır. Oha oha bir dakika aldım arkadaşlar.
Oğlum ne oldu?
Şimdi şuradan bak. Ben ultimle şöyle buraları açarım. Bismillahirrahmanirrahim.
Kaç. Kaç kaç kaç. Vallahi ayvayı yedik.
Şunu.
Piwe Allah aşkına.
Aa!
Öldürdü beni. Lan botlar saldırın, bir şey yapın be.
Lan vallahi sıkışıyorum ha. Köşeye sıkışıyorum. Hayır.
Hadi.
Hayır.
Nerede lan bunlar? Oğlum buraya gelin lan.
Aha.
Aha aha.
Bir dakika. Aa öldüm.
Aha.
Hayır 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 hayır.
Hadi lan. Hadi. Hadi.
Ya adam ayağına geldi ya top.
Hadi.
Hayır hayır hayır.
Ah! Ah!
Ya.
<laughs> İşte bu be.
Hayır ya.
Oh. Lan botlar aferin lan size, işe yarıyorsunuz ha. Bot mod deyip geçmeyeceğim.
Bir dakika şöyle şuradan. Hayır hayır. Oh.
Ne oluyor lan? Sen nasıl ölmedin?
Ben gol yiyordum az kalsın.
Aa!
Tamam.
Ölüyorum.
Şöyle.
Uf uf uf. Oğlum.
Oğlum bu Barley çok sıkıntı.
Lan oğlum.
Tamam Barley gitti.
Aa! Lan.
Şimdi sıra Piwe'de.
Ah.
Rosa. Lan Rosa da geldi. Rosa nereden geldi be adam? Aha Rosa da gitti.
Oğlum sen herkesi öldürüyorsun. Bu ne? Çekil.
Şimdi şuradan şöyle Piwe de gitti.
Aa! Lan!
Çok iyi. Tamam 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 tamam. Şimdi bir Barley kaldı.
Lan Barley bir şey yap. Aha doğuyorum. Tamam doğdum. Tamam.
Bismillah.
Hadi beyler.
Hıı.
Beyler hadi yapabiliriz. Botlarım, canım botlarım.
La öleceğim. Hayır hayır hayır, hayır. Ölmek istemiyorum.
Gel buraya.
Ölmek için çok gencim.
Buraya gel.
Ölmek için çok gencim.
Buraya gel.
Oh, oh.
Bu ne lan, ne yapıyorsun ya? Dur vurma, öleceğim. Lan.
Lan ben de öleceğim. Ben de öleceğim.
Ulan.
Hiçbir acımanız yok be. 3 kişi saldırıyorsunuz. Hayır sıkıştırdı. Hayır.
<laughs> Girin lan botlar. <laughs> İşte bu. Bana ver lan topu. Topu ver. Lan ver.
Allah kahretmesin ya.
Ben atacağım. Lan ben atacağım.
Aa, lan durdu lan bu.
Lan ne oluyor? Lan atsana şu topu. Oğlum atladı. Oh be.
Lan.
Allah Allah.
Allah kahretmesin ya.
<laughs> Tamam sen 2 3 bot fazla geldi ya.
Harbi 3 fazla geldi.
Yani bak 3 bot diyorum.
Harbiden fazla geldi.
Ben kendimi de bottan sayıyorum ha.
Ya lan onu fark et.
<laughs> Oğlum.
Bak şimdi gel 3 bot. Almazsam, bak oyunu almazsam hiçbir şey bilmiyorum.
He. He. Öyle mi?
Bırakıyorum lan bu oyunu. Hadi bakalım.
İyi tamam, bana hava hoş oğlum, hadi ben botlarımla okeyim. Hadi bakayım hadi, ne alıyorsun?
Hadi bakalım. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım arkadaşlar.
Son maç bak, alan kazanır, tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi hadi.
Pekala. Ben de Nita aldım bak fark ettiysen.
Aa.
Oğlum yapacak bir şey yok. Şimdi ayım gelirse 2 vs 3 olacak.
Bende de ayı gelirse ne olacak?
Şimdi şuradan şöyle bismillahirrahmanirrahim.
4 vs 2.
Şöyle sersemlettik.
O ne lan, ne ara ara?
Çok güzel. Aa öldüm.
Aha öldürdüm.
<gasps>
<laughs>
Gelme, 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 gelme. Hayır, hayır.
Allah topu.
Tamam, anlaşılan çok dikkatli oynamam lazım. Vallahi alan alır dedik. Bu fırsatı kaçırmamam lazım.
Buradan arkadaşlar ayısı kesin.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi, hadi.
Lan!
Oh, oh.
Oğlum ne oluyor? Sersemletti bu ayı beni.
Çok iyi. Hadi bir daha sersemle bakayım.
Aa! Aa bir daha sersemledim. Oha bu nasıl bir ayı?
Ayım kocamandır oğlum benim.
Lan botlar bir şey yapın. Yemeyin. Sakın yemeyin. Geliyorum. Tamam geldim. Sıkıntı yok.
Lan ayım.
Nita!
Vur. Vur.
Güzel. Çok güzel.
Oğlum şunu da al. Neredesin lan sen?
Canım çok az. Canım feci az.
Gel buraya.
Ama doluyor. Çok güzel.
Buraya gel. Aa, yine ayı attı.
Bismillah hadi vur.
Yine ayı attı. Gelme. Tamam. Buradan. Lan tut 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 tut. Botlar tutun. Botlar.
Tut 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 tut.
Ah. Ah işte bu.
<laughs> Öldüm.
Hadi hadi hadi. Hadi lan topu ver bana.
Oğlum çok zor.
Lan.
İmkansız gibi bir şey lan 3 vs 1.
Bot. At topu. Allah belanı.
<chuckles> Lan bu atacak gol.
Bot. At at.
Hayır.
Lan atamadı. Lan, vur şuna, vur şuna.
Ah, ah, dur dur. Dur bekle çok keyifli.
İşte bu. Ben almam lazım. Ben almam lazım. Tamam. Oh be. Geçmiş olsun Emirhan.
Ya bitirme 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 bitirme.
<laughs>
<chuckles> Allah seni belanı ya. Oh. Vallahi gittik.
Oğlum çok zor. Çok zor.
Gittik arkadaşlar ya.
Çok zor.
Böyle bir şey yok ya.
O zaman tebrik ediyorum ben seni. 2 bot olsaydı kesin yenerdi ama 3 bota karşı yani yapacak bir şey.
Gel lan 2 bot yapalım lan.
Oğlum yeter ya. Yenilen pehlivan da güreşe doymuyor ya. Allah Allah.
Vallahi doyamıyorum ya. Doyamıyor insan.
Yeter yeter. Arkadaşlar 3 bota karşı anca yenildi Emirhan. Tek de zaten yener. 2 vs 1'de de yeniyor. Ama anca 3 bot.
3 olmadı.
Evet 3 gerçekten de zor bu arada ya.
Vallahi 3 olmadı. Çok zor.
O zaman Emirhan'a geldiği için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Rica ederim.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye.